Herkese merhaba. Bugün biz diyetisyenlerin belki de en çok duyduğu sorulardan biri olan neden zayıflayamıyorum sorusuna farklı bir açıdan yaklaşacağız. Neden zayıflayamıyorsunuz? Belki de yeterince yemiyorsunuzdur. Dilerseniz videoya geçelim. Aslında en temel prensipte yüksek kalorili gıdaların yaygın olarak tüketilmesi yüksek bir obezite oranıyla sonuçlandığından vücut ağırlığını azaltmak için e, enerji alımını azaltmaya yoğunlaşılıyor ve kalori açığı elde ediliyor. Bu en temel, en basit yöntemlerden bir tanesi. Ama burada aslında gözden kaçan bir nokta var. Aşırı ve devamlı kalori kısıtlaması vücudumuza aslında zarar veriyor ve kilo vermemizi engelleyebiliyor. Peki önce en başa gidelim ve kalori nedir? Buna bakalım. En basit tanımıyla aslında bir besin maddesindeki enerji miktarı kalori olarak ölçülür. Yani vücudumuzun bizi hayatta tutmak ve organlarımızın normal şekilde fonksiyonlarını sağlaması için kaloriye, yani enerjiye ihtiyacı vardır. Vücudumuzdaki sistemlerin düzgün çalışması ve yaşamak için temel işlevleri karşılayan kaloriyi ifade eden terim de bazal metabolizma hızıdır. Yani hepimizin bildiği o metabolizma hızı budur. Yani basitçe söylemek gerekirse hiçbir aktivite yapmadan sadece dinlenerek yaktığımız bazal enerjiyi ifade eden terim budur. Bu hız yaş, kilo, genetik gibi birçok faktörden etkilenir. Sağlıklı bir beslenmenin önemli noktası verdiğimiz enerjiyi aldığımız enerjiyle aslında dengelemektir. Bu nedenle gıda alımı aşırı kısıtlandığında vücut kendini kıtlık durumunda olarak değerlendirir ve kendini korumak adına bazal metabolizma hızını düşürür. E bu da bizim en basit tanımıyla benim metabolizmam yavaşladı denen duruma dönüşür. E, aynı zamanda aşırı kalori kısıtlı diyetler yapmak kas kaybına da neden olur ve e, bu da aslında yine dolaylı yoldan metabolizma hızının düşmesine sebep olur. Bu konuda yapılan çalışmaları incelediğimizde düşük kalorili diyetlerin vücudun yaktığı kaloriyi yüzde yirmilere kadar azaltabileceğini gösteriyor. Hatta bu düşük metabolizma hızının kalori kısıtlı diyet bittikten uzun süre sonra da devam edebileceği söyleniyor. Yani burada kendimizi bir kısır döngünün içine sokmuş oluyoruz. Yo-yo diyeti olarak adlandırdığımız. Peki nasıl oluyor bu? Şimdi kilo aldınız. E, kilo vermek için belli bir kalori kısıtladınız. Ve bu kaloriyi kısıtladıktan sonra belli bir miktar e, kilo verdiniz. Ama doğal olarak metabolizma hızınız birazcık yavaşladı.
E, yavaşladığı için kilo vermeniz e, yavaşladı veya durdu. E, kilo verebilmek için bu sefer kendinizi yiyecekten daha da kısıtladınız. Metabolizmanız iyice yavaşladı. E, vücut hem mental hem de fizyolojik açıdan bir kıtlık bilincine girdi. E, metabolizmanız yavaş ama zihin o kısıtladığınız yiyecekleri deli gibi yemek istiyor. Ve bir noktada bu deli gibi yeme gerçekleşti ve o fazla yeme düzeni geri geldi. Ve bu düzenle birlikte tekrar kilo aldınız ve en başa döndünüz. Peki böyle bir durumda ne yapılmalı? E, metabolizma hızının düşmemesi için gerekenden az kalori almadığınızdan ve yeterli beslendiğinizden emin olmanız gerekiyor. Çünkü en sürdürülebilir ve e, en kalıcı kilo kaybı ancak bu şekilde sağlanabilir. Kalori kısıtlanacaksa da bunun körlemesine kesinlikle yapılmaması ve mutlaka bir diyetisyen eşliğinde kontrollü bir şekilde yapılması gerekiyor. E, açlık tokluk sinyallerinizi iyi dinlemeyi öğrenebilmeniz gerekiyor. E, duygusal ve fiziksel açlığı birbirinden iyi ayırt edebilmek gerekiyor. Ve son olarak da protein alımınızı iyi bir seviyede tutmak, egzersiz rutininize direnç egzersizleri eklemek de bu konuda yardımcı olabiliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.